Komşu uygarlıklardan, Bizans, Sasani, Habeşistan, aktarılan ritüeller var mıydı? İslam öncesi Arabistan'da komşu uygarlıklardan aktarılan ritüeller. İslam öncesi Arap Yarımadası, Bizans, Doğu Roma, Sasani, Pers, Habeşistan, Aksum ve Hint kültürü gibi büyük medeniyetlerle hem ticari hem de kültürel etkileşim içindeydi. Bu etkileşim, dini ritüeller, inanç sistemleri ve ibadet pratikleri açısından da kendini gösterdi. ArapPaganizmi, sadece yerel unsurlardan beslenmekle kalmadı, aynı zamanda komşu uygarlıklardan gelen ritüelleri de bünyesine kattı. Bu yazıda, Bizans, Sasani, Habeşistan ve diğer kültürlerden Arap paganizmine aktarılan ritüelleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. birinci. Bizans, Doğu Roma kültüründen gelen ritüeller. A. Haç ve haçvari sembollerin kullanımı. Bizans'ta Hristiyanlık yaygınlaştıktan sonra, haç sembolü kutsal bir işaret olarak kabul edildi. Araplar arasında da bazı kabileler, haç benzeri sembolleri tılsım ve koruyucu işaret olarak kullanmaya başladı. Özellikle Beni Gassan gibi Bizans'a yakın yaşayan Arap Hristiyan kabileleri, haçı bir koruyucu amblem olarak benimsemişti. B. Çilecilik ve keşişlik geleneği. Bizans'ta bazı keşişler, çilecilik anlayışıyla kendilerini dünyadan soyutlayarak mağaralara kapanıyorlardı. Hanifler ve bazı Arap mistikler de bu tarz bir inziva hayatını benimsedi. Hazreti Muhammed'in Hira mağarasına çekilmesi de bu geleneğe benzer bir uygulama olarak görülebilir. C. Haç ve ziyaret ritüelleri. Bizans'ta Kudüs, Antakya ve diğer Hristiyan kutsal şehirlerine yapılan haç ziyaretleri, Araplar arasında da yankı buldu. Arap Yarımadası'nda Kabe, Lat'ın Taif'teki tapınağı ve Uzza'nın kutsal mekanı gibi yerler haç merkezleri haline getirildi. Kabe'nin çevresinde yapılan tavaf, Bizans haç gelenekleriyle benzerlik gösterir. D. Meryem kültü ve bereket anlayışı. Bizans kültüründe Meryem, Theotokos güçlü bir figürdü. Arap kadın tanrıçaları, Lat, Uzza, Menat da benzer şekilde doğurganlık, bereket ve koruyuculuk gibi kavramlarla ilişkilendirildi. Özellikle Yemen ve Hicaz'daki bazı tapınaklarda, Meryem kültüne benzer doğurganlık ritüelleri görülmüştür. İkinci. Sasani, Pers kültüründen gelen ritüeller. A. Ateş kültü ve Zerdüştlük etkisi. Sasaniler, Zerdüştlük inancına sahipti ve kutsal ateşe büyük önem veriyorlardı. Arabistan'da da ateşin kutsallığına dair bazı inançlar görülmüştür. Özellikle Güney Arabistan'daki bazı kabileler, ateşin temizleyici bir güç olduğuna inanıyordu. B. Kahinlik ve falcılık ritüelleri. Sasani İmparatorluğu'nda kehanet ve fal önemli bir yere sahipti. Arap kahinleri, kehan ve falcıları, Arih da bu geleneklerden etkilenmişti. Özellikle kahinlerin kullandığı, ezlam adı verilen oklar, Pers fal sistemine benziyordu.
C. Işık ve karanlık kavramları. Zerdüşt inancında, Ahura Mazda, iyi tanrı ve Ahriman, kötü tanrı arasındaki mücadele önemliydi. Bu dualist anlayış, Araplar arasında da bazı kabilelerde görülmüştür. D. Kraliyet ritüelleri. Sasani kralları, tahta çıkışlarında belirli ritüeller uygulardı. Lihyan ve Nabati Arapları da krallarına benzer taç giyme ritüelleri yapmıştır. Üçüncü. Habeşistan, Aksum kültüründen gelen ritüeller. A. Kurban ritüelleri. Aksum Krallığında hayvan kurban etme ritüeli yaygındı. Bu gelenek, Hicaz'daki Araplar arasında da çok yaygın hale geldi. Özellikle develerin kurban edilmesi Habeş geleneğiyle ilişkilendirilmiştir. B. Kabir kültü ve şehit inancı. Habeş Hristiyanlığında, ölülerin ruhlarına dua etmek ve onları kutsal kabul etmek önemliydi. Araplarda da bazı önemli kabile büyükleri için mezar tapınakları inşa edilmişti. C. Habeş mistik gelenekleri. Habeşistan'da bazı keşişler su ve çamurdan yapılan heykelleri kutsal kabul ederdi. Arabistan'da da putperest tapınaklarında benzer figürler görülmüştür. Dördüncü. Hindistan ve Uzak Doğu kültürlerinden gelen ritüeller. A. Putperest tapınak geleneği. Hint tapınakları, Arap Yarımadası'ndaki bazı büyük put merkezlerini etkilemiştir. Özellikle Mekke'deki Hubal putunun Hindistan'dan getirildiği iddiaları vardır. B. Yoga ve meditasyon benzeri uygulamalar. Hint mistik geleneğinde içsel arınma ve ruhsal meditasyon önemliydi. Hanifler ve bazı Arap mistikleri de benzer şekilde tefekküre önem vermiştir. Sonuç, Arabistan'da yabancı ritüellerin harmanlanması. İslam öncesi Arabistan, farklı kültürlerle temas halinde olduğundan dolayı pagan inançları da bu etkilerle şekillenmiştir. Bizans'tan haç ritüelleri ve çilecilik etkilenmiştir. Sasani'den falcılık, ateş kültü ve kahinlik gelmiştir. Habeşistan'dan kurban geleneği ve mezar kültü aktarılmıştır. Hindistan'dan putperest tapınak anlayışı etkili olmuştur. Bu ritüeller zamanla yerel Arap inançlarıyla birleşerek İslam öncesi Arabistan'ın benzersiz pagan kültürünü oluşturmuştur.